Aynı şekilde Allah Azze ve Celle Yahudi ve Hristiyanlara reddederek onlar neyi iddia ediyorlardı? Biz hidayet üzereyiz, biz hak üzereyiz diyorlardı. Onlar da la ilahe illallah diyor. Bugünkü Hristiyanlar aklınıza gelmesin. Mesela birazdan gelecek. Medine'de neden Yahudiler vardı? Hiç siyer kitaplarına baktınız mı? Çünkü Yahudiler son peygamberin aleyhissalatü vesselam Medine'de çıkacağını bildikleri için oraya geldiler ki bizim aramızdan Allah seçsin diye. Yahudiler bu niyetle geldiler. Niye? Onlar da biliyorlardı çünkü son bir peygamber gelecek Muhammed aleyhissalatü vesselam. La ilahe illallah ikrar ediyorlardı. Birazdan gelecek Irak Yahudileri de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı bile ikrar ediyorlar. Ama diyorlar ki Muhammed aleyhissalatü vesselam bütün yaratılmışlara değil sadece Araplara, ümmilere gönderilmiş diyorlar. Onların küfrü de bu. Bakın la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorlar ama peygamber Araplara gönderilmiş değil, risalet noktasında küfre düşüyorlar. Bak demek ki mücerret la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kişiye ne yapmıyor? İslam kazandırmıyor. İleriki derslerde de bu mesele teferruatıyla gelecek.